A- Alo, T- tanışıyor muyuz?
Artık evet.
Bu, bu kamerayı ne, ne zaman koydun buraya? Ne zamandan beri izliyorsun beni?
Bu saatten sonra soruları sadece ben soracağım.
Tamam da peki ya gelmezlerse?
Eğer getirtemezsen sonuçların ne olacağını biliyorsun. Şimdi merak ediyorsunuz. Ben kim oluyorum da hepinizi buraya ip gibi dizebiliyorum.
Hayır, hayır, hayır.
Birilerinden yardım isteyelim.
Kapı kilitli, telefonlarımız yandı. Bilgisayarımı şifreleyip ele geçirmiş. Arayıp ulaşabileceğimiz, yardım isteyebileceğimiz kimse yok.
Sen ne şerefsiz bir adammışsın.
Kesin sesinizi.
Çok pişmanım. Çok pişmanım.
Bizi katil yapacaksın. Ve senden bir farkımız olmadığını tüm dünyaya göstereceksin biliyorum.
Ama hepinizi katil yapmak işime gelmez. <laughs>
Yaklaşırsanız hepinizi öldürürüm.
Ben yapmadım. O yaptı.
Katil yaptın beni. Katil oldum. Ne yapacağım? Ne yapacağım ben şimdi?